Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda abim var.
Her zamanki gibi ben varım arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı, Oğuzhan'ın kanalına da abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Kutu açılımı dükkana gir.
Evet.
Mega kutu, oradaki kutuları Griff aldığı için açamayacağız arkadaşlar.
Evet.
Siz de kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi Lu mu? Bir dakika.
Unutmayın derken Lu çıktı.
Aynen arkadaşlar, Oğuzhan'a Lu çıktı. Olsun ya. Bana da hep geç çıkıyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unuttuysanız ayıp ettiniz bayağı.
Evet. Griff.
Jackie. Aynenden Griff ve Jackie çıktı arkadaşlar. Al beleşi altın. Arkadaşlar böyle devam ediyorum ben. Sana pembe mi çıktı?
Yo. Çıktıysa ben görmedim.
Bakalım. Yok, çıkmamış. Ben yanlış görmüşüm. Haydi ya, 3 yazsın bana.
Bana da 4.
Rosa mı ya? Neden geldin oyuna? Neden geldin? Neden geliyorsun oyuna? Neden geldin? Neden?
Poco. Poco geldi. İyi. O da güzel bir savaşçı.
Poco da ne? Poco da oyuna neden geldi? Benim elim hileye gitmiyor.
Benim de.
Ama bütün karakterleri maxlama hilesine gidiyor.
Benim de. Ben Max diyorum.
Rico. Arkadaşlar bütün süper enderleri fullledim neredeyse. İnşallah bütün karakterleri almamışındır.
Almadım. Şu maviliğe bastım.
İnşallah. Arkadaşlar Griff yüzünden kutularımız gitti. Çünkü hatta Ninja, alo Ninja iş, senin yakın arkadaşın kim? Öş. Hayır başka Öş. Başka Öş. La 8 bit değil miydi? Bar Demirbaşı 8 bitinde arkadaşlar şeydi.
Poco, neden geliyorsun oyuna? Neden geldin? Sorabilir miyim? Neden geldin oyuna?
4 savaşçım var benim. Sen de 6.
Arkadaşlar ben yeniyorum galiba. Ben şu an öndeyim değil mi?
Dur ben pes etmeyeceğim.
Sen pes etmiyorsan ben hiçbir zaman etmem. Böyle.
Bir yazsın. Delireceğim arkadaşlar. Bir yazmıyor.
Bana da 3 yazmıyor. 3 puan çıksaydı daha iyiydi değil mi?
Evet.
Griff! Arkadaşlar aslında benim normal Brawl Stars hesabımda Griff var.
Evet.
Ya biraz yükselteyim ya karakterlerimi. 7 tane karakterim var. Sen kutuları açarken beni geçemiyorken ben de karakterlerimi yükselteyim.
Arkadaşlar delireceğim. Bir yazmıyor. Bir yazsın bir.
Olsam bugün bahtsızsın.
Sanırım evet. Bir yazmıyor.
Vallahi ben arkadaşlar bütün karakterleri almamışızdır inşallah.
<laughs> Evet. Yanlışlıkla almış olabiliriz.
Yok. Sen de almamışım ben de.
Oh, maxlamışız.
Biraz oraya basmayacak şekilde yapalım ekranımızı. Arkadaşlar bana da bir yazmıyor ya. Delireceğim.
Bir yazmıyor. Bir yazdı en sonunda. Ve El Primo. Şimdi de iki yazsın.
Tamam, ben mega kutuyu şu an bekletiyorum arkadaşlar. Bekletmeyeyim çünkü altın çıkacağını biliyorum. Arkadaşlar ya bir şey çıkmıyor. Bu ne demektir ya?
Evet. Şaka mısın?
Cine.
Arkadaşlar delireceğim. Bir türlü
İki yazmıyor. Bir türlü iki yazmıyor aynen. Hadi ya.
Dur ben karakterlerle konuşacağım. Dur kime desem şu Mortis vampir acaba bu bir şey biliyordur. Mortis neden bize iki yazmıyor söyler misin? Çünkü ben yok ettim. Yani şey Frank yok etti. Aynen Frank yok etti.
Kostümleri neden yok etmiyor?
Frank, Mortis diyor ki sen yok etmişsin. Mortis yalancının tekidir. Ben bir şey yapmadım. O yaptı. Bana da söyledi. Arkadaşlar Mortis'le kavga ediyorlar. Vallahi size hiç uğraşamayacağım. Bu her şeyi görmüştür. Bu kim yaptı?
O
Söyle. Frank mi Mortis mi?
uzayla ilgili bir bul vardı. O yapmış olabilir.
O bulun yanına gidelim. Sen mi yaptın?
Bana vallahi eş dedi.
Eşin de yanına gidelim. Eş sen yapmışsın.
Kardeşim bana valla ninja eş dedi.
Ninja eş sen yapmışsın.
Bana vallahi 8 bit dedi ha.
8 bit neredesin?
Buradayım.
Sen yapmışsın.
Bana da klasik 8 bit dedi.
Klasik 8 bit sen yapmışsın.
Bana 8 bit dedi.
Virüs 8 bit sen yapmışsın.
Bana da Bardemirbaşı 8 bit dedi.
Var değil mi? Başı 8 bit sen yapmışsın.
Bana da Grif dedi.
Griff'in de bir yanına gidelim. Griff neredesin?
Grif. Oho. O sen yanlış yerlere bakıyorsun. Bir dakika. Heh.
Griff. Griff sana bir şey diyeceğim. Sen yapmışsın.
O kadar sana çıktım. Kardeşim gelin mega açın. Onlar daha şanslı. Ve yanında da neden iki yazmıyor biliyor musunuz?
Neden?
Ben de bileyim. Supercell yaptı.
Böyle çıktı son anda.
Bak sen beni şöyle sorguladın diye yaptım.
Karakter. Vay çakala bak. Sorgulayınca oluyormuş.
Neden oyuna geliyorsun? Neden oyuna geldin? Ben seni Supercell'e bağlayıp alırdım. Maalesef ki Nus Brawl Supercell'e bağlanmıyor. O zaman en iyisi bir maç atalım.
Olur.
Sonra da videoyu bitirelim. Olur mu? Arkadaşlar bir maç atalım.
Dur.
Videonun sonuna gelelim.
Dur. Kaç karakterin çıktı? Bana dur. Lu 2 diye sayıyorum. Efsaneviler ve kromatikler 2.
Tamam. Sana 7 çıkmış.
Evet. Bana 7 sana.
Bana da 9.
Arkadaşlar abim kazandı bu videoyu da.
Bak bu olur mu?
Olur.
Ya da
Haydi çabuk yap.
bir dakika tamam. Düşünüyorum bir. Barley gelmiş mi? Bir dakika. Etkinlik.
Yeni bir kostüm alacağım ben de. Ben elden alacağım.
Bir dakika direkt. Bir dakika. Emojini de yapabilirsen.
Hayır. Ben bunu alacağım. Bu daha havalı gözüküyor. Yeşilli El Dragon.
Protest King aç.
Yan hangisi?
Soyguna benzeyen hani bir tane dev oluyoruz. Görmüyor musun?
Nerede? Bu mu?
Evet.
Tamam.
Haydi bismillah. Olsa sen de saklan. Saklan oraya ya. Arkadaşlar olsa saklandı. Onların devi de saklanmış.
Allah. Tamam. Gel gel.
Onların devi nerede arkadaşlar?
Allah.
Onların devi nerede?
Ben bilmiyorum.
Tek atışta öldürdü beni. Olsun.
Allah hiç hasar yiyemedim.
Tamam. Arkadaşlar böyle ah grif. Onların devleri grif. Hayır.
Gel gel Grif gel.
Arkadaşlar kaybettik ya.
Evet kaybettik. Kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.